Arti, yemeğini ye lütfen.
Şu an Anş yemeğini yedi mi bilmiyorum. Acaba oğlum şu an aç mı bilmiyorum. Acaba orada ona yemek yediriyorlar mı? Ne yapacağım? Anş'ıma nasıl davranıyorlar hiç bilmiyorum.
Ona bir şey olmayacak. İnan bana Arti. Hiçbir şey olmayacak. Anş'ı geri getireceğim. Merak etme sakın.
Sana hiç inanamıyorum. Yeter Yaş. Bıktım bu sözlerinden. Merak etme, onu bulacağım. Hiç endişelenme, her şey iyi olacak. Bıktım hepsinden. Sana bin defa Anş okula gitmek istemiyor, inat etme demiştim değil mi? Ama hayır. Kimse beni dinlemedi. Onu zorla okula gönderdin. Araya girdim ama hiç dinlemedin. Hani sana güvenmem gerekiyordu? Ne oldu peki? Söyle. Güvenimi kırdın. Ve şimdi, şimdi benden sana güvenmemi istiyorsun. Anş'ı kurtaracağını söylüyorsun. Hayır Yaş. Sana hiç güvenmiyorum. Anş'ımı kurtaramayacağını biliyordum. Ondan anladın mı? Hayır Yaş, sana güvenmiyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Hiçbir şey. <laughs> Ben sadece Anş'ımı geri istiyorum. Polisler için normal olabilir ama o benim oğlum. Her şeyim Yaş. O olmadan kesinlikle yaşayamam. Anş'ımı lütfen geri getir. Anş'ımı kurtar.
Sana yemin ederim Arti. Anş'ı geri getireceğim. Güven bana. Anş benim sorumluluğumda. Ve bu sefer güvenini kırmayacağım. Bu Yaş Sindiya'nın sözü.
Doğru kararı almışsın. O alçaklara öylece teslim olamayız. Polis var. Onu bulacaklardır.
Ama ne oldu? Yaş? Hey dinle lütfen.
Baba, yüz milyonu hemen ayarlamamız gerekiyor.
Anlayamadım. Anş'ı kaçıranlara fidyeyi mi ödeyeceksin oğlum? Saçmalama lütfen.
Başka seçeneğimiz yok baba. Eğer
Yaş sana ne oldu? Sen iyi misin oğlum? Ne dediğinin farkında mısın sen? Polislerimize artık hiç güvenmiyor musun?
şu anda ne pahasına olursa olsun Anş'ı eve geri getirmem gerekiyor baba. Ve sadece bunu biliyorum. Ben Arti'ye söz verdim.
Hepimiz aynı şeyi istiyoruz Yaş. Anş eve iyi ve sağlıklı durumda dönsün, o kadar. Polisin dediğini duymadın mı? Parayı versek bile Anş'ı alacağımız belli değil. Çünkü parayı aldıktan sonra bile Anş'ı zarar görmeden serbest bırakacaklarının bir garantisi yok oğlum. Polis ona zarar gelmesin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Belki parayı aldıktan sonra korkudan Anş'ı öldürecekler. Peki o zaman ne yapacaksın? Bunu hiç düşündün mü? Anladın mı? Hayır Yaş. Ben kararımı çoktan verdim. O adamlara bir rupi bile vermeyeceğim.
Peki böyle boş boş oturup bekleyecek miyiz baba? Ha? Söyle. Kim bilir polis onu ne zaman bulacak? Baba, Anş'ı eve geri getirmeliyiz hemen.
Yaş.
Bir düşün baba. Bugün Anş yerine Payal ve Palak kaçırılsaydı bu kararı alır mıydın almaz mıydın?
Yaş!
Affet beni baba. Parayı vermek istemiyorsan önemli değil. Seni, seni zorlamayacağım.
Çocuklarım için kenara biraz para atmıştım ve onunla belki belki Anş'ı kurtarabilirim baba. Bankayla da konuşacağım. Ama ne olursa olsun o parayı bulacağım baba.
Mesele senin ya da benim param değil Yaş. Sadece polise güvenmeni istiyorum, o kadar. Duygularına yenik düşerek karar almayı bırak, anladın mı beni? Ne söylüyorsam ve ne yapıyorsam bana güven lütfen. Şu an kalbimizle değil, beynimizle düşünmeliyiz. Kaçıranlara o kadar parayı vermeye gerek yok. Ödemeyeceğiz.
Anlamaya çalış Yaş. Farkındaysan bu normal bir para değil. Bu para için baban çok çalışıyor. Aynı şekilde sen de çalışıyorsun oğlum. Bizim kanımızdan olmayan birine bunu yapamam.
Ne dedin? Kanından olmayan çocuk mu dedin? Gerçekten mi? Torunumu kabul etmemeniz gerçekten bana çok acı verdi Bayan Gayatri, çok. Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Söylediğiniz her şeyi duyduk efendim. Şimdi de siz bizi dinleyeceksiniz. Biz her zaman Anş torunumuzun yanındayız. Onu bu kadar sevgiyle ve şefkatle büyüttük ki onun bütün sorumluluklarını üstlenebilelim. Evet, haklısınız. Sizden fakiriz. Ama duygular konusunda asla sizin gibi değiliz Bay Suraj Pratap. Bunları sizden duymak bizi çok üzdü. Ama sırf bunları söylediğiniz için ağlayıp üzülmeyeceğiz. Anladınız mı bizi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.